Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, iki videoyu e, atacağım üst üste. Sinir oldum biraz açıkçası. Video açmadan kırdırmayı denedim. Neyse, devam ediyoruz buradan. Ee, son dört tane kaldı. iki tane e, bir mage bir asas attı. Bir tane daha asas atması lazım ki yediye basabilelim. Warrior attı. Kötü değil arkadaşlar. Yani ilk videoya göre, ilk işler acısı videoya göre biraz daha iyi durumdayız şu anda. Son dört tane kaldı. Ee, fakat bir tane ayaklık eksik. Hemen alıp geleceğim onu. Pardon, yanlış koymuşuz arkadaşlar. İki tane koymuşum yanlışlıkla. Devam ediyoruz. Bir tane daha e, asas ayaklık istiyorum. Bir tane daha. Bir tane daha ayaklık asas istiyorum ki basabileyim. Şöyle altı, şöyle bir, şu iki, şu iki arkadaşlar. Priest çıktı gene. Bunları yakmalık olarak kullanacağız artık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle altı, şöyle bir, bir tane asas atsa çok güzel olacak. Ee, pardon. altı, altı, iki, iki, bir. Yandı. Son şans. altı, altı, iki, bir, iki, son. Bastım. O da yandı arkadaşlar. Bayağı bir yanmalı, e, emmeli gömmeli bir video oldu. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biraz zarardayız ama olsun. E, gidip deneyeceğiz şansımızı. Artı altı getirebilirsek iki tanesini. Hani Priest'lerden bir ümidim yok da Warrior ve e, Asas'ı artı altı yapabilirsek güzel olacak bayağı. Tekrar artı basma videosunu açacağım arkadaşlar. Biraz yakmalık, biraz da bu salmam gerekecek. Tekrar videoyu açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, basmaya başladık. Ee, turluyoruz server'ın etrafında. Şimdi artı iki bunların hepsi. Şöyle bir, bir tane yakmalık atacağım. Hiç durmadan artı altıya kadar atacağım arkadaşlar. Artı beş olduğunda duracağım ya da Krowaz ne olur ne olmaz. Evet, yandı. Ee, şöyle Asas bot üç yapalım.
Şöyle bir dört olsun. Evet, güzel. Priestleri yakmalık olarak kullanacaktık. Şöyle bir e, şunu üçe atalım. Önemli olan burada asasın geçmesi arkadaşlar. Çünkü gerçekten e, parayla çekmedik oradan.
User left your channel.
Şunu bir yakalım. Ondan sonra şunu bir atalım. Pardon. Evet evet. Şunu bir e, artı dörde kadar, artı beşe kadar atalım. Artı dört. Artı beş olursa evet, artı beş oldu. Ee, bir tane yakmalık atacağım. Ondan sonra şunu yine artı beşe kadar sallayacağım. Ya da şu şekilde yapalım. Warrior'ı basalım. Artı dört oldu. Ee, şunu artı beşe kadar sallayacağım. Artı dört. Artı beş. Evet. Şimdi şunu yakalım arkadaşlar. Priest'i sallayalım. Geçmezse asası beşi sallayacağız. Priest geçti. Neyse, buz bulmam lazım arkadaşlar. Nakit'i tükettik. Bu şekilde halledeceğiz. Tekrar dönüş yapacağım. Devam ediyorum arkadaşlar. Ee, şunu yakacağım. Şöyle. Ondan sonra e, bunu atacağım. Bu e, artı altıya geçtiği takdirde güzel olacak. Onların ikisini artı yedi deneme şansım olacak. Evet, artı altı oldu. Ee, buradan bunlardan e, bir tanesi artı altı çıktığı takdirde duracağım arkadaşlar. Şöyle ikisini atıyorum. Evet, artı beş.
Artı beş, artı altı olduğu takdirde duracağım arkadaşlar. Evet, bu da artı altı oldu. Yani ee, büyük bir ihtimalle zararımızı çıkaramadık ama e, bir şekilde yine biraz kurtardık. En azından trinamız gitmeyecek. Bir bakalım, bir pazar yapalım. Bunları satmaya çalışalım. Eğer satamazsak tekrar ee, asası basmak zorunda kalacağız arkadaşlar.
User joined your channel.
Tekrar ee, basmak zorunda kalırsak da video çekeceğim. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar.